Herkese merhaba arkadaşlar. Biz 4mate kanalımıza hoş geldiniz.
Arkadaşlar 4mate kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, 4mate kanalımıza hoş geldiniz. Hello everybody, we are 4mate.
4mate!
4mate'den selamlar. 4mate. Arkadaşlar 4mate'den selamlar. Bugün 100. abonemize özel bir video yapacağız.
100 abone.
100 abone. Açıkçası bu video o kadar böyle editleme falan içermeyecek, garip garip müzikler ya da pek montaj olmayacak.
Ya montajlı falan olsun istemedik arkadaşlar.
Bu sadece bizim size seslenişimiz ve teşekkür edişimiz olacak. Hatta mikrofonumuz bile gördüğünüz gibi, yani mikrofon olarak kullandığımız telefon bile burada göz önünde olacak. 3 hafta önce YouTube'a başlama fikri Ertuğrul'dan çıkmıştı. Senden nasıl çıkmıştı Ertuğrul? <laughs> Ne haber?
Ben bir gün YouTube'da video izliyordum ve çok kötü videolar izledim. Bunun sebebiyle dedim ki ulan bu ne? Biz bunun daha iyisini yapabiliriz. Ve bunun sonucunda Doğukan aradım. Doğukan hemen bir YouTube kanalı açmamız lazım. Tabii bundan bir iki hafta önce Doğukan benim aklıma sokmuştu aslında ama dedim işte neden yapmayalım dedim. Sonra Doğukan devam etti. Tamam yapalım dedi.
Sonra belli şekilde Batuhan ve Ahmet de alarak biz de YouTube'a başlamaya karar verdik. İlk videomuzu çektiğimizde, hatta ilk videomuzun bütün footage'ını kaybettik.
O çok kötüydü arkadaşlar.
Yani bir dakikalık video, sadece bir dakikalık video bizim için bir saat almıştı ama mükemmel, inanılmaz eğlenmiştik. Ve biz açıkçası YouTube'u çok sevdik. Köşe başında bonsai içmek yerine YouTube videoları yapmak bize daha iyi gelmişti en azından.
Evet.
Ve bunun sonucunda da başladık ve 3 hafta sonunda 100. abonemize ulaştık ve açıkçası çok mutluyuz ve sizlere gerçekten çok büyük teşekkür ediyoruz.
Ulaştık.
Bize çok şey kattı YouTube, yani nasıl desem.
Yani şu 3 haftada bize kattıklarını gerçekten görebiliyoruz. Ve bu işte ne kadar ileride başarılı olabileceğimizi biliyoruz ve bunu başarmak için elimizden gelen ne varsa yapmaya hazırız ve yapacağız.
Ya yani YouTube sayesinde çok değiştiğimize inanıyorum ve gerçekten çok eğlendik ve mükemmel derecede yeni şeyler tattık ve yeni şeyler öğrendik.
3 hafta önceki muhabbetlerimiz şimdiki muhabbetlerimiz acaba YouTube'a ne video katsak?
Aynen öyle, böyle olmuştu. Yani şu aralar en çok konuştuğumuz şey FIFA 16'da hangi kadro kuralım ya da YouTube'da ne video çeksek oldu.
Evet, FIFA oyunu.
Ve açıkçası çok beğendik ve çok mutluyuz. Sizlere de herkese teşekkür ediyoruz buradan. 100 abone kutlu olsun. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğenmeye tıklayın. Beğenmediyseniz beğenmemeye. Eğer buralarda yeniyseniz subscribe yapmayı da unutmayınız.
Ve hoşça kalın.
4mate!
Ve 4mate'de kalın. Çok iyi.